B F bir Set Survivor. İyi seyirler.
We are losing objective Charlie.
Bol aksiyonlu, bol kapışmalı, bol bombalı.
We have taken objective Freddy.
Koçum. Hadi be. Adam dibimde doğdu ya. Şanssızlık işte. Ama hiç fark etmez. Hepsini indireceğim. Silahımızı değiştirelim. Şu güzel. Ross, Ross'u beğendim. Seri seri atış yapıyor.
We have lost objective Charlie.
Hop baba gitler. iki üç kişi saydım ama.
We have taken objective Butter.
Koçum. Gel bakalım buraya. Baba yiğit. Sen ne yapıyorsun öyle? Adam nasıl kaçıyor o?
We have lost objective Freddy.
Yankee'ye bak. Allah bombaladı. Yırttım. Vallahi yırttım. Biri atıyor ama yüz metre yapın. yüz elli metre iyidir. Dürbünü yüz elli metre ayarladım. Çünkü mesafe aralık var. Hop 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 hop. Adam dibimize gelmiş. Hemen bomba. Çat. Hemen bombayı attım abiciğim. Baba yiğit. Ah be, attım ama ölmedi. Ölmedi. Attım bombayı ama şey vurdum ama ölmedi. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
We have taken objective Duff.
Hemen başlayalım yine. Oyun on numara. on numara sarıyor. Şöyle çat. Tepede bir Kamil gördüm. Bak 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 Yankee'ye bak. Kaptan. Alırım aklını kaptan. Öyle atlamak olmuyor dostum. Nerede o Yankee? Sana sızdırdık ama. Arkadan mı atıyor? Ah be, vurdum ama ölmedi.
We are losing objective Apples.
Sunucuda diyor gecikme var diyor. M S'miz var diyor.
Ya niye bu M S çıktı? Aslında çıkmıyor ama. Şanssızlık. Almanya sunucusu olabilir. Olsun mu olmasın, dert sana uğramasın. Yavrum doksan yedi yüz adam. Çık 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 çık. Çık baba yiğit.
We are losing objective Butter.
Oğlum sen cesaret okumuyorsun, aldım onu. O da beni aldı. Nereden aldı? Demek ki adam aldı beni. Adam beni konu oturmuş oraya.
We have lost objective Butter.
Aa bak bir tarafını kaybetmişik. Olmaz. Şşt, ne yapıyorsun sen orada? Alo. Üf. Ah be, benden önce aldı beni.
We are losing objective Charlie.
Hop hop. Ah yakalandım. Çok felaket vurdum ha. Şimdi ben geliyorum, beklesen. Geliyorum geliyorum, beklesen. Babacan. Çat. Kale içini kaybettik. Burada bir baba yiğit var. Hadi be. Hadi be. Abicim. Niye vuramıyorum ben? Şaka gibi ya. Ah be. Azıcık daha bekleyemedim mi? Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Bak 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 bak.
Enemy medic sighted.
Bak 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 sen ya. Biraz bayağı döküyor uçaktan. Üf. Kafadan aldı. Bak tak ölüsü de düştü şimdi. Aha. Baba yiğit. Alırım aklını koçum.
Çık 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 çık. Çık çık senin onlara. Bak bak. Erkek nasıl tarıyor? Hadi bir daha. Aha zıpladı, kesti hemen. Çıkart kafanı, çıkar çıkar çıkar. Çıkar abicim çıkar. Atıyor bana ya ama. Erkeklere bak ya. İki tane babayı da bak. Üf. Kafadan gitti.
We are losing objective Charlie.
Oy, biri bakıyor, biri bakıyor. Hadi be. Neredekine gittim? Aşağıdan gelmiş bak. Zaten mermim bitiyordu. A bölgesi iyi.
We have lost objective Charlie.
Baba
We have lost objective Apples.
Oy, sniper. Atıyor biri. Erkek ya. Erkek ya. Oy. Nereden gördün? Allah tepedemiş adam. Görmedim. Ben yapacağım biliyorum ben sana. Şimdi bekle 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 sen. Oo, her yeri kaybetmişik. Olmaz. Olmaz ulan. Her yer gitmiş abicim. Olur mu? Olmaz abi. Bizim kim atıyor lan bana?
We have taken objective George.
Oo, oo göremedim. Şimdi ben ne yapacağım biliyorum ben şimdi. Bir tur kaldırayım. Neredesin babacan? Koçum. Koçum.
We have taken objective Freddy.
Aha. Erkekler.
A flame trooper kit is available near your location.
Bir daha. Ah be, mermim bitti. Hayır.
Of, üç kişiler be. Hemen hemen hemen. Hemen onları almam lazım. Hemen hemen. Doğdu G'de. Ben biliyorum size şimdi yapacağım. üç kişi çıkmış tepeye. Hadi abi hadi. Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Koçero. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada?
We have lost objective.
Oynama yavrum, oynama benimle. Oğlum bu erkekler ne yapıyor burada? Biz kaleye... Hadi be. Tara oğlum. Ah, yakaladı adam bizi ya.
We have lost objective Freddy.
İyi gidiyoruz, iyi. Ama her yere vermişik gene. Olmaz.
We have taken objective Butter.
Bak şu tepede iki tane kulede adam var. Koçerolar. Yakayım bunlara. Yakala. Ah, ölmedi kimse. Niye öyle oldu ya? Koçum. Koçum. Hadi be. Yandaki adam vurdu ya. Tamam, on saniye, bir saniye beklemedim.
We have taken objective Duff.
İndireyim mi sana? Hedefim sensin gülüm. Biraz daha açı lazım. Bir tık daha. Oh, önümde adam var.
We have lost objective Duff.
Temiz. Temiz. Baba yiğitler neredesiniz? Canolar. Ah. Böyle bir tur pusalım şuraya. Bak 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 Yanki'ye bak.
Çok sekiyor be. Menzili yetmiyor kanka, çok uzak. Oradan buradan kaçar. Ah patladı.
We are losing objective Charlie.
İyi var, bunu boşalttık. Yan. Havanla vurdu beni, yok böyle bir şey ya. Ya yanıyor. <laughs> İyi bari kale, kale bizim.
We have lost objective Charlie.
Kale bizim abi. Hmm. Oğlum ne yapıyorsun burada? Dur sabit dur. Aa, o nasıl atıyor bana? O uyanığa bak. Gel gel. Gel gel. Gel oğlum. Kanka biziz. Bizi ne tarıyor? Oradaki kaldı.
We are losing.
Silah uzun menzilli değil tam. Orta ölçekli silah. Bana nasıl atıyor bana?
Taken objective Edward.
Koçum. Anana avradını, mermi bitti. Nasıl açıyor bak dürbünü. Hadi be vur şunu.
We have lost objective Apples.
Şşt, ne yapıyorsun sen burada? Abi tam merminin biteceği zaman mı ya? Ah kaçırdık. Koçum. Rütbe atladım dokuzuncu sınıf. Hadi. Allah mermi. Çabaya bak. Aha güzel.
We have lost objective Butter.
Bozgun. Sağlık olsun. Teşekkürler izlediğiniz için.